Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoyla tekrardan sizlerleyiz. Bugün rakip eyaleti yakıyoruz. Abi hazırız.
Başlıyoruz abi.
Tamamdır. Ya çok aslında yakacak bir şey bulabilecek miyiz? Ondan emin değilim de.
Ya çok bulamayacağız bence de.
Zaten öyle bir eyaletle eşleştik.
Maalesef.
Ol- olduğu kadarıyla yapabildiğimizi yapalım biz yine.
Maalesef.
En eğlenceli şey çünkü.
Evet. Bakalım. Yapamadık.
Yakamadık mı?
Evet. Şimdi yapacağız abi.
yüz asker var. Takviye geliyor abi, gelsin o da güzel.
Gelsin gelsin. Bari yakalım da biraz eğlenelim. Evet. Üçüncü saldırıda. Evet. Şimdi yakabildik abi.
Ha, çok takviyesi varmış abi. Dakika bir yirmi beş.
Serdar abi. <clears throat> Devam edelim.
Burada kaynak var abi, bu bizim.
Bu arkadaşa gidelim.
Bu bizim abi.
Tamam. Sıfır, sıfırladık diyorsan şey yapalım. Bir de şu F C altıya gideyim. Bir de buna bak abi.
Onda kaynak yok abi.
Onu da yakamadık ya. Şey yokmuş onun. Peki. O iki milyon asker var. Çağrı abi. Yapabilir miyiz?
Yakarız yakarız abi.
Yakalım o zaman. Niye düştü bir daha bakalım.
Yanacak güzel. Takviye almaya devam ediyor.
Herhalde şimdi yaparız.
Oo, her yerden takviye geliyor abi.
Gelsin abi. Rally açarız en son. O zaman biz şuraya gidelim. <clears throat> Buna bir rally açayım mı?
Açalım abi. Katılabilecek arkadaşlar var mı çevrede?
Umarım vardır yani. Serdar abi baksan sekiz takviye var abi. Şunu yine yakalım, yapmaya devam edelim. Davet atalım da belki katılırlar.
Tekrar döndüm.
Hepsi kalkan aldılar ya. Bir şu arkadaşa saldıralım mı? En azından görmüş oluruz ne var ne yok.
İyi asker var abi bu arkadaşlarda.
Oo, üç milyon asker var. Şey takviyesi de var abi.
Evet.
Balina oyuncusu şey savunuyor. Ya da kendisi balina mı?
Evet. Evet. Yok yok, balina arkadaşı savunuyor.
Bizim ekip nerede ya? Ben bir yazayım abi. Gelsinler, bir seferberlik açıyoruz.
Evet. Hiç katılan yok.
Yusuf abiler, Yusuf abiler yok mu acaba? Bu arada videoda devam ediyorum. Ee, ben bir seslenip geleyim. Bir saniye.
Serdar abi bu son saldırdığımız arkadaşta asker kalmadı, istiyorsan oraya şey yapabilirsin.
Hemen abi.
Şurada bir tane F C beş var. İstiyorsan bunu da yakayım. Oraya da bir şey yap. Kaynak vardır. Bakalım. Kaynak var abi. Buraya git. İçeride bir şey kalmadı onun.
Okey. Burada değil mi?
Hı hı. Yine buraya B S kattılar. Onu bir daha yakalım.
Alp abi biz yanlış ittifaktaymışız. E O K'a geçmediğimiz için E O K'ta diğer tüm oyuncular varmış. Bizim şu an bu ittifakta oyuncu kalmamış ki zaten herhalde. Yusuf abiler de evet evet Yusuf abiler de geliyor şimdi sesi.
Öyle miymiş? Oraya mı geçeceğiz?
E O K'a geçelim. Orada aktif bir sürü kişi varmış herhalde.
O zaman tamam abi.
O yüzden seferlerde olmuyor. Serdar abi sen de E O K'a gel.
Tamam abi. Tamam.
İttifaklardan şuradan bulalım. Yok.
Eşit.
Şu galiba değil mi abi?
Evet bu, bu abi.
Tamam. Başvurduk. Başka kim var abi şöyle yakabileceğimiz? İyi destek atıyorlar. Bakıyoruz, bakıyoruz. Serdar abi bu arkadaşta asker vardı.
Abi o şeyde orada destek var abi.
Ama
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi hoş geldin.
Ama
aleykümselam.
güzel güzel destek atıyorlar vallahi.
İyi olur abi, destekli yakarız.
Abi hoş geldiniz. Biz şey attık abi, istek attık abi E O K'a.
Şu F C
Tamam.
geçince hemen rally'yi açacağız.
Evet.
Yusuf abi hoş geldin abi.
Sağ olun. Nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz inşallah.
Yusuf abi hoş geldin.
İyi abi seni sormalı.
Sağ ol abi.
Black Angel hoş geldin abi.
Şimdi açtım rally'yi bakalım.
Hoş bulduk. Ben birazdan hemen yanınıza geliyorum. Bir yerdeyim şimdi.
Tamam. O iyi takviye atıyorlar abi. Her birinde üçer milyon asker var.
Aynen aynen. Ve asker sayıları çok fazla.
Şu balinalarını yıkalım ya. üç milyon asker var. Sefer açalım.
Balinaları değil de onun yanındakini abi. Katılan olursa gidelim.
Kimle şey katılalım? Jesse mi?
Açtım. Jesse katıl abi.
Jesse ile mi katılalım?
Olur olur. Olur Yusuf abi. Başka da böyle yakacak bir soloyla var mı abi? Bir de bunu kontrol edelim.
Geldim ben.
Bu çok iyi destekleri var abi.
Oo, üç milyon askerler var. Çok iyi abi.
Bunları rally ile yakacağız abi. Katılın ben hızlandırayım. Hızlanacaksan.
Ben ışınlandım dibine kadar.
Çift rally
Tamam. Ama daha yeterli bir destekler. Yaka yaka gideriz abi.
Millet online var yani.
Bizim bizimkiler nerede ya Serdar abi? Bizimkileri mi çağırsak katılmaları için?
Bence uyuyorlar, uyuyorlar herhalde daha.
Ya çok saçma bir dağıtım olmuş bu sefer. Üç ittifaka bölmeye çalışmışlar. Millet nereye geçeceğini, kim nerede olacağını hep karıştırdı.
Neyse bakalım çıksın ralliler de bir görelim.
Aynen öyle.
Efendim?
Yusuf
Aleykümselam. Bir dakika bir. Bir dakika. Gel sen.
İttifaka bunun bonusları yüksek değil. İçinde de güzel asker var. B C yedi. Atıyorum. Bir konum attım. Buna da açabiliriz sonra.
Açalım abi.
O iyi asker var bunda da.
Acayip iyi asker var. Çok iyi asker var.
Çok iyi asker var ama yani T altı T beş asker dolu içi. Aslında buna sola bile gidilirmiş.
O zaman bir gidelim abi, seni mi kıralım? Biz buna saldırdık biraz önce. Yakamadık. Bunun raporu vardı. Birinci intikal şey bitsin de
Tamam.
Seferler aynen.
ralliler. Ralliler şimdi çıkacak.
Ha bu arada şey söylemeyi unuttum abi, haber de vereyim de. Bak, kayıttayım bu arada. Video çekiyorum bir yandan.
Çok iyi destek atıyorlar. Ya zaten çok saldırı yapılacağımız bir şey de yok. Oyuncularda yok.
Evet.
Evet.
Bu arada üç saatten sonra şey olacakmış. üç saati garantiledikten sonra kırmızı alan serbestmiş.
Çok iyi abi. Kırmızı alan savaş da yaparız o zaman.
Evet evet.
Serbestse güzel. Kaç milyon asker öldüreceğiz, sıfırlayacağız abi bugün?
Abi şöyle göstereyim. altı nokta dört milyon. yedi nokta iki idi.
altı nokta dört milyon. Güzel.
<clears throat> Evet evet. Yani bunu savaştan sonra şu balina arkadaşta yapacağız inşallah. Evet.
Kalkan açması iyi.
Açmaz. Yusuf abi inşallah açmaz.
İnşallah.
Askerleri sıfırlamak lazım. Kaynak vereceğiz.
O arkadaş pedi fullemiş diyorlar, doğru mu ya? Görüntü
Ee, yani en
Ben orada
kontrol edebilir
son
çiftlik açtım. Reis çiftlik açtım. E, fullledi. İki günde fullledi.
Alp kadar var mı?
iyi.
kırk beş milyon yaptı mı yani?
Ben en son baktığımda kırk üç buçuk filandı.
İyi. Kalkan atmaz inşallah.
Evet gidiyoruz bakalım.
Merhaba herkese.
Merhaba İlayda, hoş geldin.
Merhaba.
Videodayız bu arada.
İlayda hoş geldin.
Tamam, hoş buldum.
Evet.
Aha, acayip yaktık Çağrı abi ya.
Patladı valla.
Güzel.
Oy, çok iyi rapor.
Evet. Evet. Burada iyi kaynak da var. Bence devam edelim. Buna bir kere daha saldıralım Serdar abi. Şimdi şurayı
Tekrar
Tamam abi.
açıyorum abi.
tekrar dolduruyorlar.
Doldursunlar ya. O dolduranlar artık yandı ya. Şey yaparız. Şimdi şunu yakabilecek miyiz? O önemli.
İçeride bir şey kalmadı.
Tekte beş yüz bin asker olmuş.
Hayri abi yakabilecek miyiz?
Yakarız abi ya.
İkinci intikal.
İki mi? İki ise yakamayabilir, yakamayabiliriz abi belki.
İki. E, bence de. İçeride çok destek vardı. Görelim şimdi.
Evet.
Yakamadık.
Yakamadık.
Evet. iki milyon sekiz yüz.
Oo, üç buçuk milyon askere çıkarmışlar.
Evet. Ona ana birlikte bir daha gideriz abi. Sorun olmaz. Bunu artık şey yapalım. Sıfırlayalım ki kaynak toplasınlar.
Evet. Bu arada arada sırada bir ekran kasıyor abi ama şey BlueStack'le alakalı hani arkadaşlar.
Bakalım. Yo, telefondan telefondan bağlanıyorum aslında.
Telefondan mı? Ee, ben bir durdurayım abi.
Balinaları da takviye atıyor sağa sola.
Ne yapsın? Mecbur. Bakalım buna ne kadar atacak. Ya saldıracağımız başka da bir yeri yok ya abi. Seçenek de yok. Şöyle bakıyorum.
sekiz tane ana karargah buldum bu eyalette. Full haritayı dolaştım. Diğerleri full çiftlik.
Evet. Yani burada var. Serdar abi bir tane daha var. Sol atayım da bakalım. Rally gidene kadar. Yakabilecek miyiz?
Yaktık.
Orada bile destek var abi ya.
Oy. Abi bunu devam edelim ya, sıfırlayalım. altı yüz on bin öldü tekte.
Peki abi. Rally'mize çıkmak üzere. Serdar abi bunda pek kaynak yok. Sıfırlayalım mı abi?
Serdar abi şeyini senden alacak abi.
Duyuyorum abi.
Kaynak olmayınca.
Bana kaynak lazım abi.
Kaynağı mı?
Kimde kaynak varsa o yollasın.
Abi vereceğiz akşam inşallah. Askerleri sıfırlayınca vereceğim.
Aşko.
Efendim, savaşıyoruz.
Harun hoş geldin.
Çıktık yol abi. Yakabilecek miyiz?
Bence yakarız abi.
Bakalım.
Savaşa mısın?
Ses değil.
Olabilir. Ben de sesteyim o.
Emre akıllı ol Emre.
Allah ikinci savaşta burada çıkacak şimdi.
<laughs>
<laughs> O yakam yakamadık.
Yakamadık abi. Baksana abi gerçek.
Oo. Yok hiç vuramıyoruz abi.
Çünkü çok iyi destekler abi.
Evet. dört milyona yakın asker var içeride.
Aslında bonuslar da falan. Evet. Yani üç milyon dört yüz. İyi destek atmışlar.
Bunu buna savaştan petimizi açtıktan sonra açalım abi bence. Ama o da ama o da ayıp mı olur?
Kesinlikle abi.
Ayıp olur değil mi? Kırmızı alan.
Yok, kırmızı alanda savaş yapacağız ya.
Ha, değil mi?
<clears throat>
Tam üç saate şeyini denk getirirsek abi aynen. O sırada açalım.
Yani. Yani şöyle ki saldıracak yer göremiyorum. Varsa gören.
Emrah var mı elinde saldıracak kişiler? Liste
Reis
Abi
vardı sanırım.
full dolaştım yok ya.
burada bir tane var.
Yemin ederim en S V S şu an.
Kubi diye birisi var. Bakalım bu nasıl?
Onda da takviye var.
Abi bunu yakarız ya.
Alp abi hemen önündeki bu F C altı var ya, onda bayağı destek var ya.
Belki o bizden bir şey. Karıştırıyordum. F C altı onu da geleyim Serdar abi. Yukarıda bak Kube diye bir yer var. İttifak atayım.
Onun, orada ana intikal var abi balinanın herhalde. O yüzden vuramıyoruz.
Evet. Bunu nasıl sefer açarız abi? Herhalde buna bir destek atacak halleri yok.
Bunun takviyesi az bir tek ya yanımızdakinin.
F C altı ona da vurayım Serdar abi. Herhalde bundan bahsediyorsun.
Evet.
Romp değil mi abi ismi?
Abi evet. İsimleri karışık buruşuk ya.
Büyük ihtimalle ikisini de vurdum. İkisini de vurdum Serdar abi. Bakalım ne olacak. Abi içeride burada da dehşet şey var. Destek atmış adamlar. Tekrardan. İyi destek atıyorlar. Yani Serdar abi Rom'da bir şey yok. Ama şey yapabilirsin.
Kaynakları toplayabilirsin abi ondan aynen.
Başka bir yere saldırabileceğimiz pek bir şey yok.
Kolay gelsin herkese.
Hoş geldin abi.
Var var. Hoş geldin.
Hoş geldin.
Ne yapıyorsunuz abi? Nasılsınız?
İyi vallahi çok şükür, sen nasılsın?
İyidir ben de.
Bu arada herkese hayırlı Ramazanlar.
Abi tekrardan inanılmaz destek atıyor.
Evet abi, biraz onun şeyi bozdu herhalde.
Harun rakip bulamıyoruz. Bulduklarımızda da üç üç milyon takviye oluyor.
Ya tek rakibin başında siz varsınız zaten. Hani rakip denilebilirse o da bilmiyorum da. Diğer bütün ittifakları dolaştım ben.
Bu kimse yok değil mi öyle?
Hiçbir şey yok yani öyle söyleyeyim. Hiçbir şey yok.
Ama bu arkadaşlar şey kazanmış abi, sekiz kez üst üste S V S kazanmış. Şöyle bakınca da yok gibi bir şeymiş.
Yayın yapmıştı e, kalede. S V S rekoru kırıyoruz. Henüz hiç kaybetmedik diye.
İyi, bugün de yayın açsınlar o zaman.
Her şeyin bir ilki vardır ya.
E, yine de güveniyorlardı. Dünya sohbetinde görmüş. Seriye devam et.
Abi ya güveniyorlar mı? Biraz hayal olmuş abi ya.
Abi severiz. Bize de öyle, bize de öyle bir şey lazım ya. Deneme yapacağız bir sürü. Güzel olur. İnansınlar. Değil mi Yusuf abi fazla şey yapmasınlar.
Aynen aynen. Yormasınlar kendini. Bakacağız.
Emrah bu S V S kaçırdım seni kardeş.
Ben oyundan oyundan, ben oyundan oyundan çıktım. Alp abinin yayınını izliyorum ya. O daha zevkli.
Yok yok, Emrah takviye
İzlemek çok daha zevkli Harun ya.
bu S V S F C altı olarak yetişemedi sana.
Vallahi şöyle söyleyeyim sana, güçlendirmeleri açtığıma bile pişman oldum.
Burada da bir şey kalmadı abi.
Bu adamda ne kadar kaynak var bitmek bilmiyor ya.
Toplayın abi, kaynak iyidir işte.
<clears throat> Yo topluyorum da merak ettim. dokuz dokuz veriyor Allah, bakacağım şimdi. Ha şimdi bitti. Tam gözetleme attım, kaynağı bitti adam.
Yanında bir tane F C altı var abi. Onu da yak. Orada da iyi kaynak var.
Oraya da gittim. Hemen altındaki değil mi?
Evet.
Hız bas.
Bak hızlandırmalı takviye attılar adamı.
Evet.
Neyse onu gelip yakalım abi. Toplayalım. Rally kırk saniye sonra vuracak bakalım.
Oo, on üç, on üç milyon on üç milyon veriyor. Toplamda yirmi altı milyon. Sola gidiyorum. İçine giren adam zayıf.
Yardımcı olayım mı abi?
Bir kez daha vurayım, peşime girebilirsin.
Yok, öncesine vuralım. İçeride asker kalmadı abi.
Tamam çok iyi. Balina gelmiş içeri.
Şeribalina var abi içeride.
Şimdi yeni girdi.
Bir altmış K kaldı ya. Bir daha mı girdi?
Bir daha
O
Biz kaybettik
girdi.
zaman bir daha gidelim.
vurduğumuzda. Bizim sefer çıkıyor sekiz saniye.
Bir daha gidelim abi.
Saldırı kaybettim. Aynen.
Evet bakalım buna bakalım abi. Oo.
Ha, o vurduk bu sefer.
Ha çıktı.
Evet evet ben de burada kaynak yok ama.
Oo, güzel.
Neyse bunu sıfırlayalım abi.
on üç milyon veriyordu ya.
Yok yok ben o demin rally açtığımız arkadaştan bahsettim de.
He, okey. Tamam.
Sıfırlayalım gitsin.
Ee, şuna hemen gelin. Bunda çok kaynak var.
Siz toplayın, destek gelirse ben saldırayım ona.
Tamam. Ben paylaştım kaynak.
Abi burada başka saldırabileceğimiz var mı Çağrı abi benim görmediğim?
Yok abi. Hepsi yanıyor zaten. Diğerleri de kalkanlı.
Yani bunların balinasına saldırayım mı bir kez?
Bir sefer daha açalım abi istersen. Zaten asker öldürmeye çalışıyoruz.
Bir sefer fazla iki üç sefer gerekir, onu da hesaba katalım.
Koğaç oyunda mısın Koğaç?
Kaynak geliyor, şey geliyor, destek geliyor.
Evet evet oyundayım şu an.
Şey e, bak attığımız yerin şeyine verebilirsin, gelebilirsin.
Destek geldiyse abi bir daha yakalım.
Ha, yok abi ben izliyorum ya. Sen de
Çok şey var orada. Kaynak var.
Neyse, yakacak kişi kalmadı. Arkadaşlar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Beğeni ve yorum atarsanız sevinirim. Yavaştan biz çatı savaşına geçelim. Orada da kayıt alıp onu da video atacağım. İzleyen herkese teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Reis oraya.